Evet arkadaşlar.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz? Nereye?
Haniko'nun yanına.
Haniko'nun mu? Bir tane Arsenal formalı bir arkadaş var burada.
Ata.
Ata Gönnetlioğlu. Karalcığım. Kim geldi?
Ata.
Evet, kafaya dikkat edin. Ata. Kafaya dikkat. Evet. Şimdi bakalım bu nereye çıkıyor?
Burada.
Haniko.
Anne.
Çok tatlı değil mi abisi?
Evet.
Evet. Alayım mı?
Haniko.
Alayım mı?
Aferin sana.
Kendi halinde oynuyor da şimdi bak.
Haniko.
Tamam ver şunu bana.
Ha, çok su yok.
Ha şunu ver bana şunu.
Babacım. Babacım.
Şunu ver.
Kendi kendini ıslattı.
Babiş. Bakayım bir. Çıkmıyoruz. Hayır.
Gene var ya.
Ha.
Kızım.
Bir şey söylemek ister misin?
Basket atayım mı basket?
Bir şey söylemek ister misin? Ay sulara bak. Babacım.
Bak öyle yapıyormuş.
Hani dinozorumuz?
Öyle yapıyormuş.
Orada.
Aa, dinozorumuz.
Al abisi. Nasıl bildi dinozorunu?
Baba bak benim boyum da yetişiyor.
Babacım.
Bak bu. Bak benim boyum da yetişiyor.
Du. Ee. Aa babacım.
Oraya da yetişiyor.
Babaanne gölgeye gel.
Bu bu.
Dedi.
Suya girmedin bu arkadaş.
Lan gel.
Aa, kendi kendine oynuyor da abisi sakinken oynuyor. Abisiyle bak yapma başını ıslatma. Islatma başını. Sakin oynuyor çocuğum.
Baba.
Bak
Baba.
Ya ıslatma oğlum.
geldi yine ıslatma. Islatma.
Karalcığım üşür. Biraz ısınsın.
Üşümez de ısınmıştır. Oo.
Ata ne diyorsun?
Yerde araba sürüyordu değil mi?
Suyun içinde araba sürüyor.
Araba sürüyor evet.
Haniko.
Şey, geleceğe dönüş.
Büyümüş mü?
Otur bakayım, otur bir, otur bir.
Geleceğe dönüş.
Otur. Otur bak, otur.
No no. Öp beni diyorum, öpüyor beni.
Gel. Otur bakayım, otur bakayım.
Ne yapıyor abi ya? Ben ne güzel oynuyordum. Ne geldi desene.
Oğlum gelme, sen saçını ıslatmam.
Otur teyze.
Gel.
Ha?
Abi.
Bugün bunu atalım şeye.
Dur dur.
Bak ya, bak
Oo.
Oo.
ya.
<laughs>
Banyo mu yapıyorsun Han?
Ne yaptı? Ne oldu? Aa, tamam.
Han banyo mu yapıyorsun?
Üşüdü, üşüdü.
Ama üşür öyle abisi.
Üşüdü, üşüdü. Bak suyun içine girsin.
Suyun içinde.
Oh.
Kollarına bir bakın bir. Üşüyor mu?
Yo. Sıcak ya.
Hala. <laughs>
E sen de sıcak meselesi yaptın. Evet.
Tamam tamam ya kafası.
Abi bir geldin çocuğu hallettin.
Karalcığım. Yeter bak kulaklarına gider. Hayır.
Gel. Al hadi.
Hayır içmiyoruz. Hayır o su içilmez.
Oh, ne yapıyorsun ya?
Bu hortum suyu, bu içilmez.
Hortum suyu içilmez hiç.
Karal bak. Şunu dik tut. Basket atmaya çalıştım ben.
Tamam, ver.
Aa, bak beklesin. Önce ben.
Hadi bakalım atın.
O oradan çok kolay.
Su.
Aa, olmadı.
Hadi bakalım.
Ve nasıl alacaksın?
Ben alırım.
Han.
Orası çok kolay ya. Biraz zor.
Hayişko.
Evet, orası benim için. Evet bakalım.
Ha.
Hadi bakalım.
Oo.
Aa.
Sıra bende.
Karal Efendi. Basket futbolda iyiyiz ama hadi bakalım Ata abisi.
Ha.
Aa.
Aa. Getirin ben kamera elimdeyken bile atarım.
Ben de ben de.
Oo bak.
Bak ben de.
Bak bak.
Dur.
Bak.
Babası, baba.
Atamazsın.
Baba.
Oo.
Aa!
Kıyıdan döndü. <laughs>
Ah, Han, Han. Gel bu tarafa.
Kafasını atma çocuğun.
Gel mi?
Aman. İyiydi ama.
Ha, gel teyzem buraya.
Evet.
Buradan bizim aldığımız yerden.
Şimdi Ata'da.
Ha, buzlu.
Aa!
Ay,
Abi kıyıdan dönüp.
Balığın içine girdi.
nereye attı teyzem?
Deniz şurada. Allah.
Deniz karşısı.
Ha.
Evet. Ka ka karalı.
Dur dur dur. Allah oh be.
Evet.
İyi kıyıdan.